Cimbom Talk'tan herkese merhabalar. Bugün Galatasaray'ın Elfsborg'la oynadığı ve 4-3 kazandığımız maçla ilgili maç merkezi videomuzu çekeceğiz. Maçı görüntülerle analiz etmeye çalışacağız. Maçla ilgili genel değerlendirmelerimizi yapacağız. Bunu yaparken tabii ki maçtan görüntüler de kullanacağız. Videoya başlamadan önce hatırlatmamızı yapalım. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Hemen vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İlk görüntümüz Galatasaray'ın rakibi nasıl karşıladığıyla ilgili. Biliyorsunuz Galatasaray maça 3-4-1-2 dizilişiyle başladı. Aslında bu biraz 3-4-3 gibiydi. Çünkü karşılamada gördüğünüz gibi rakip oyun kurarken 4-4-2 ya da dörtlü defans en azından formasyonuna geçtiği için Galatasaray'da Osimhen'le, Okan Hoca bunu düşünerek muhtemelen Osimhen'le Icardi'yi birlikte başlattı. Ve burada Yunus'un sol kanat bek gibi oynadığı bir denklemde Mertens'i görüyorsunuz. Sol taraftaki rakibin sol bek pozisyonundaki oyuncuya doğru prese gidiyor. Galatasaray rakibi karşılarken bu şekilde karşıladı. Özellikle kaleciye baskı yapmadan iki stoper üzerine Icardi ile Osimhen'i göndererek ve orta sahada Torreira ve Sara her zaman olduğu gibi ve kanat beklerde de rakibin kanatlarına ise Yunus'la Barış Alper'i gönderdi hoca. Rakibi karşılamayı bu şekilde yaptı Galatasaray. Oyun kurulumuna baktığımız zaman ise aslında yine dörtlü gibi dizildi. Yani çok açıkta çizgiye basarak oynayan bir Yunus vardı sol kanatta. Oyun kurulumunda ise özellikle sağda sağ bekte derine yaklaşan Kaan Ayhan'ı da kullanarak ve onların önlerine de hemen Sara'yla Torreira'yı getirerek üçlü bir oyun kurulumu denedi Okan Hoca. Yunus Akgün daha çok sol çizgiye basarak biraz sol bek gibi oynuyor. Aslında Galatasaray yani oyunu kurarken dörtlü gibi dizildi. Yani bu görüntüde gördüğünüz gibi üçlü gibi görünüyor. Kadrajda sadece Yunus Akgün olmadığı için bu şekilde. Ama dediğim gibi oyun kurarken aslında Elfsborg gibi Galatasaray'da dörtlü bir dizilim tercih etti Okan Hoca. Okan Hoca aslında daha önceki maçlarda da rakibin durumuna göre üçlü dizilimleri tercih etmişti. Mesela Konyaspor maçında aslında üçlü dizilim tercih etmemişti ama Galatasaray tamamen prese gittiği için rakip nasıl diziliyorsa o şekli alıyordu. Yani suyun kabının şeklini alması gibi Galatasaray'da rakibinin şeklini alıyordu. Dolayısıyla bazı karşılamalarda rakibi üçlü karşıladığı oluyordu. Ama ilk defa bu maçta diziliş olarak iki forvet tercih edip arkalarında da Mertens'i tercih ederek 3-4-1-2 diziliminde oynadı Galatasaray. Peki bunun ne gibi faydaları oldu? Önce biraz buna bakalım. Mesela bu görselde Yunus'u yuvarlak içerisine aldım. Galatasaray geçişte yakalanıyor. Yunus burada gördüğünüz gibi rakibin yani ikinci bölge ile üçüncü bölge arasında orta sahada bir yerlerde. Ama çok büyük bir sıkıntı değil çünkü Galatasaray 3 oyuncuyla geride oluyor. İşte aslında Galatasaray'ın geçiş yeme problemini azaltmasına yönelik bir çözüm olarak daha önce yorumcular da bunları öneriyordu. Galatasaray üçlü bir şekilde beklediği zaman geride özellikle Davinson gibi atletik bir stoperin olmasından kaynaklı olarak Galatasaray'ın geçişlerde daha sıkıntı yaşayacağı söyleniyordu. Bu maçta da geçiş açıkçası çok fazla geçiş vermedi Galatasaray.
Aksine birazdan golleri de inceleyeceğiz. Set oyununda yedi Galatasaray golleri. Üçlü oynamanın faydalarından bir tanesi de bu şekilde yakalandığınız zaman geçişte geride en azından sigorta konumunda olan 3 tane oyuncunun olması oldu. Oyun kurulumundan bahsetmiştik. Oyun kurulumunda bu sefer aslında Galatasaray az önce söyledik. Üçlü stoperin önünde Gabriel Sara ve Lucas Torreira'yı kullandığını söylemiştik ama biz Mertens'in de bu oyun kurulumuna katkı sağlamasını bekliyorduk. Fakat tam tersi oldu. Mertens özellikle orada hat aralarını kullanmaya çalışırken Icardi geldi. Bir sonraki görselde bunu göreceğiz. Icardi özellikle Galatasaray'ın bulduğu bir pozisyon vardı. Osimhen'in kafasını kaleci kurtarmış. O pozisyonun başlangıcında burada görüyorsunuz Icardi geriye kadar gelmiş ve uzun topla çıkıyor. Burada top göğsüyle indiriyor Osimhen ve hemen sağ tarafta bulunan Mertens'e oynuyor. İşte Mertens bu yüzden aslında ileride tutuluyor. Okan Hoca bunu özellikle Icardi'den istemiş. Çünkü Icardi çok fazla geriye geldi ve bence gerçekten müthiş bir oyun oynadı. Icardi ile ilgili tabii ki söyleyeceğimiz olumsuz şeyler de var. Fizik kalitesiyle ilgili vesaire. Onu da birkaç görselle hatta göstereceğim. Ama özellikle oyun kurulumunda geriye gelmesi ve burada gerçekten çok önemli paslar attı ve Icardi'nin isabetli pas oranı 96 galiba. %96 veya 92 idi. Sadece 2 pas hatası yapmış. 41 pas yapmış. 39 isabetli pas yapmış. İnanılmaz bir istatistik bence Icardi gibi bir oyuncu için. Yani forvet olan bir oyuncu için. Sadece dediğim gibi Icardi'nin fizik kalitesini birazcık arttırması gerekiyor. Burada gerçekten müthiş bir pas attı Osimhen'e. Osimhen de indirdi. En iyi yaptığı şeylerden bir tanesi zaten. Göğsüyle indirdi ve Mertens oynadı. Ve devamında gerçekten çok güzel bir pozisyon yakaladı. Kaleci kurtardı. Güzel de vurdu Osimhen. Icardi bu anlamda önemli işler yaptı. Icardi ile ilgili söyleyeceğim aslında tek şey olumsuz anlamda şu. Oyun sıkıştığı anda Icardi pas opsiyonu olduysa topla çıkan oyuncunun genelde stoperler oluyor. Icardi'ye pas vermemesi lazım. Çünkü Icardi o fizik gücünün yetersizliği, yani fizik durumunun yetersizliğinden ötürü topu saklayamıyor ve rakipler arkasından çok rahat gelip topu alıyor. Bununla ilgili bir görsel var. Hemen o görseli göstereyim. Burada dakika 69-70'ler ve Abdülkerim'le bir baskıdan çıkmaya çalışıyoruz. Bu baskıda Abdülkerim önce ileri vurmak istiyor. Osimhen'i görmek istiyor ama Icardi ısrarla top istiyor. Bakın yuvarlak içerisine aldım. Ellerini açmış bir şekilde top bekliyor. Abdülkerim de topu atıyor aslında Icardi'ye. Çok rahat bir pozisyon. Yanında Torreira var. Ta arkadan onların orta sahası 6 numaraları Icardi'ye doğru yaklaşıyor. Icardi topu alıyor ve etrafına bakıyor. Oyuncuyu görüyor son anda vücudunu koymaya çalışıyor ama gördüğünüz gibi topu kaptırıyor ve şu verdiğimiz pozisyona bakın. Tehlikeli bir pozisyon. Davinson burada rakibin önünü kapatıyor ama vurmasına engel olamıyor. Top out'a çıkıyor. Devamındaki pozisyon bu şekilde. Yani Icardi ile eğer baskı yiyorsanız ve sıkışmışsanız Icardi'nin fiziğine güvenip orada Icardi'ye pas atmamanız gerekiyor. Bu birkaç kez oldu. Icardi takım sıkıştığında yine kendini gösterip top istedi ama maalesef sırtı dönük de olsa topu saklayacak fiziki gücü henüz Icardi toplamış değil. Bu anlamda Icardi'nin hala kendini ileri götürmesi gerekiyor. Yani tek forvet oynadığımız Maçlarda gol atıyor vesaire ama bu maçta da golünü attı. Orada bulunması sadece set hücumunda oluyor. Birçok pozisyonda özellikle atağa çıkarken, oyun kurarken geriden Icardi geldiği zaman tekrar ileriye koşu atamıyor. Yani Galatasaray takımının yavaş oynayıp ağır oynayıp Icardi'nin gelmesini beklemesi lazım. Ama Okan Hoca da bunu istemiyor. Hızlı bir oyun tercih ediyor. Özellikle zaten burada da Sara'nın öneminden bahsedeceğim biraz. Oyunun hızlı akmasını, yani Galatasaray'ın hızlı kaleye gidebilmesini sağlayan oyuncu Sara'ydı. Bunu da Kerem Demirbay ile özellikle kıyaslayınca göreceğiz. Şimdi bununla ilgili de birkaç görsel göstereceğim hemen. Mesela bu görselde topu indiriyor Gabriel Sara ve Kaan Ayhan'a doğru veriyor. Sarı okla çizdiğim yöne doğru topu atıyor ve ondan sonra durmuyor. Diğer oyuncular bunu çok yapıyor. Özellikle Torreira topu verdikten sonra ileriye doğru hareketlenme konusunda Torreira'da da Kerem Demirbay'da da çok büyük sıkıntılar var. Burada topu veriyor Sara. Sonra devamında yaptığı koşuya bakın. Olduğu yerde hiç durmuyor ve bulduğu boşluğu, gördüğü boşluğu hemen değerlendirmeye çalışıyor. Kaan Ayhan da bu anlamda çok mahir bir oyuncu. Bu boşlukları çok iyi görüyor gerçekten isabetli pas atma anlamında. Burada devamında yakaladığımız şu pozisyona bakın. Yani Barış Alper'in önüne bırakabilir, Mertens'e bırakabilir, kendi gidebilir ki kendi gidiyor. Devamında da korner oluyor zaten, tehlikeli bir pozisyon daha yakalıyoruz. Gabriel Sara'nın bu anlamda oyunu hızlandırması Okan Hoca'nın en çok istediği şey ve rakipleri de en çok zorlayan şey. Kilit açma konusunda driblingi de iyi bir oyuncu olduğu için Gabriel Sara bu anlamda çok değerli bir oyuncu. Bunun dışında tabii ki maçla ilgili genel değerlendirmeye baktığımız zaman 3-0'dan 3-2'ye gelen bir maç var. Okan Hoca'nın yine değişikliklerde bence gecikti. 74. dakikaya kadar gecikti. 74. dakikaya kadar herhangi bir değişiklik yapmadı. Ya gerçekten maçı izlerken Okan Hoca bizi zorluyor tamam ama bence kendisini de zorluyor. Ben bu kadar kendi ayağına sıkan bir hoca daha görmedim. İlk yarı 3-0 bitmiş. İstediğini almışsın. Üçlü defans oynuyorsun ve takım bunu ilk defa oynuyor. İstediğini aldıktan sonra zaten rakip de sana oyun kurarken dörtlüyle geliyor. Neden 4-2-3-1'e tekrar dönmüyorsun? Ve Icardi'yi çıkar artık. Çünkü Icardi'yi oyun kurulumunda kullandığın için zaten bir orta saha gibi. Icardi yerine Berkan'ı çekebilirsin. Jelert'i sağ beke alıp Kaan'ı orta sahaya çekebilirsin. Orayı daha güçlendirmek adına. 4-2-3-1'e tekrar dön Osimhen'le. Eminim eğer öyle yapsaydı maç gerçekten farka giderdi ve biz bu pozisyonları vermezdik. Ve takım bir yerden sonra artık Mertens'in, Osimhen'in de gerçekten yani temposunun düştüğü bir noktada Icardi'nin ağırlığını taşıyamaz oldu. Bununla ilgili de birkaç tane görsel göstereceğim hemen. Sara yine rakibiyle boğuşuyor. Geride kalan oyunculara bakın. Icardi orada duruyor ve sadece bekliyor bu pozisyonun devamında var. Sonra kadrajdan çıkıyor tabii ki top ileri gidince. Osimhen aynı şekilde, Mertens aynı şekilde bekliyor. Hatta Torreira da biraz daha bizim yarı sahaya doğru hareketlenmesi gereken, o da izliyor. Yine benzer bir pozisyonda Osimhen, Icardi bir korner dönüşü burası ve Mertens gördüğünüz gibi üçü de ileride ve herhangi bir şekilde baskı yok, yerleşme yok. Sadece oyunu izliyorlar.
Burada Sara'nın durduğu yer korner dönüşü olduğu için tabii ki rakibine çıkamadı. Rakibin önü bomboş ve arka direğe bakın, sadece Torreira ve iki tane Elfsborg oyuncusu var. Ki bu pozisyonda arka direğe doğru ortayı açıyor topa sahip olan oyuncu. Neyse ki Torreira'nın yanındaki oyuncu offside'de oluyor ve Torreira'ya da faul yapıyor. Pozisyon o şekilde geçmiş oluyor. Ama yani bu tür pozisyonlarda özellikle 3 tane oyuncunun ileride olmasını bu takım hala kaldırmıyor. Hele ki bu yorgunluk düzeyinde ise bu anlamda hocanın oyuncu değişiklikleri ne kadar geç kaldı ve normal Galatasaray'ın takımın alıştığı ve nispeten daha iyi olduğu, en iyi olduğu hali 4-2-3-1'e dönmesi gerekiyordu. Burada çıkacak oyuncu da Icardi veya Mertens'ten biriydi. Ama Icardi'nin de oyunda kalmaması gerektiği için, ikisini birden çıkarmayacağını da bildiğimiz için bence Icardi gol de atmışken çıkarıp hafta sonu maçına hazırlamış gibi en azından onu da motive edebilirdi hoca. Ve takımına 4-2-3-1'e 45. dakikadan sonra, hadi 45'te olmadı, 60'tan sonra tekrar 4-2-3-1'e geçirip daha rahat bir oyun bize izletebilirdi. Kendi de çok daha rahat ederdi. Bunun dışında oyuncu değişiklikleriyle ilgili de şunu söylemek lazım. Okan Hoca <laughs> oyuncu değişikliklerinde bence artık bazı oyuncuların gönlü olsun diye değişiklik yapıyor. Çünkü yaptığı değişikliklerin gerçekten hani çok bir anlamı yok. Batshuayi ve Demirbay tamamen oyuncuları kaybetmemek adına yapılan değişiklikti. Yani taktiksel anlamda ben bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü 90 dakika boyunca maç bitene kadar Okan Hoca 3-4-1-2'den vazgeçmedi. Sara'yı oraya çekti. İşte tekrar Batshuayi'yi soktu. Çift forvet devam etti. Icardi 90 dakika sahada kaldı. Osimhen bile çıktı arkadaşlar. Çok gerçekten anlamsız değişikliklerdi. Yani şunu diyenler oluyor mesela. Ya işte kulübede bilmem Messi mi vardı almıyor hoca. Hayır arkadaşlar, bakın kulübede birisinin olması, iyi bir oyuncunun olması veya olmaması değil benim bahsettiğim. Mesela taktiksel olarak takım orta saha istiyor. Okan Hoca gidiyor Jelert alıyor ya da stoper alıyor. Neden dörtlüye dönmüyorsun? Yani riskli bir skor var ortada. Yani 5-0 falan olur. Ya ben bu 3-4-1-2'yi biraz daha deneyeyim, defolarımı göreyim vesaire dersin de skor uzun bir süre 3-2 gitti. Sonra 4-2 oldu. Sonra son 5 dakika yine 4-3 oldu. Saçma sapan bir gol yedik. Bunu birçok insan söylüyor. Değişiklikler konusunda ya şunu da anlayabilirim. Tamam. Oyuncu kaybetmek istemeyebilirsin. Psikolojik boyutu da var bu olayın ama bir yandan da senin puan kaybettiğin iki tane maç var. Kasımpaşa ve yani Riga Skola maçı. Bu maçta onlardan biri olabilirdi. Ya şu verdiğimiz pozisyonlara bakar mısın? Buradan hemen isterseniz verdiğimiz pozisyonlara demişken bir de gollere bakalım. Yediğimiz ilk golde özellikle rakibi de umutlandıran gol oldu zaten bu. Burada Davinson Sara'ya veriyor. Sara'nın etrafında pas verecek kimse yok. Geriye oynamak da istemiyor. Burada hemen alıp dönmeye çalışıyor ama topu ayağından biraz açıyor. Topu ayağından biraz açtığı için de etrafında kimse olmadığı için baskıya da gidemiyor. Ve topu burada hızlı bir şekilde tek topla, zaten Elfsborg'un en iyi yaptığı şey Sara'nın solundaki oyuncuya oynuyorlar. Bakın burada az önce bahsettiğim işte hani 51. dakika olmasına rağmen geride çok fazla oyuncu kalıyor. Yani şu görsele bir bakar mısın? Osimhen Barış Alper, Mertens, Icardi hatta Yunus da sol bekte, sol kanat bek pozisyonunda kalıyor ve bir süre geri dönemiyor. Yunus ve Barış Alper aslında koşularını devam ettiriyorlar. Bu anlamda bir problem yok ve beklerini kovalıyorlar. Barış Alper bir yere kadar kovalıyor. Ondan sonra Barış Alper'in nasıl bıraktığını göreceğiz. Ondan sonra zaten birazdan Barış Alper'in de görselleriyle ilgili söyleyeceğim birkaç şey var. Orada da Barış Alper'den bahsedeceğiz. Davinson Sanchez biraz öne çıkmış ama olsun. Yani sonuçta bekler geliyor diyorsunuz. Yunus tabii ki bir bek olmadığı için doğru pozisyon alamıyor. Burada Yunus'u suçlayacak halimiz yok. Ama yukarıda köşede Barış Alper burada rakibini kovalamayı bırakıyor. Yani arka direk koşusu konusunda herhangi bir defansif farkındalığı olmadığı için Barış Alper o yüzden bek oynayamaz. Neden Barış Alper bek oynayamaz sorusunun cevaplarından birisi bu. Birazdan birkaç tane daha cevabı olan görsel ekleyeceğim buraya. Devamında zaten Barış Alper koşuyu bakın bırakıyor. Burada duruyor. Rakibi durmuyor ve arka direkte çok rahat bir gol atıyorlar. Bunun dışında bir diğer gole bakalım. Yine Abdülkerim'le çıkıyoruz. Abdülkerim burada artık 90 artılar olmuş. Abi 4-2 skor. Uzun oynayabilirsin. Ama Abdülkerim ne yapıyor? Tabii ki yine kendini gösteren Icardi'ye oynamaya çalışıyor. Az önce bahsettiğim şey buydu. Icardi'ye bu şekilde sıkıştığın zaman, baskı yediğin zaman özellikle sırtı dönükse ben olsam pas veririm. Çok bomboş vesaire değilse. Abdülkerim yine burada Icardi'ye vermeye çalışıyor. Topu kaptırıyor tabii ki. Icardi görüyorsunuz yine izliyor orada. Burada tabii ki Abdülkerim'in de suçu var ama pas içeriye doğru gidiyor. Kerem Demirbay yine sadece izliyor. Orada Nelson kaçan adamı kovaladığı için aradan Davinson'un arkasından giren adam golü yapıyor. Bir önceki golde yine Barış Alper'den bahsetmiştim. Barış Alper'le ilgili de birkaç görselimiz var. Bunlardan da bahsedeyim. Az önce bahsetmiştik. Okan Hoca'nın Kerem Demirbay'a Sara'yı tercih etmesinin sebebi Sara'nın hızlı bir şekilde toplu oynaması, hızlı bir şekilde takımı ileri taşıması demiştik. Barış Alper de bu anlamda özellikle ilk geldiği seneye çok fazla dönüş olduğunu görüyorum ben bazı hareketlerinde. Yani tabii ki fizik gücüyle ilgili söyleyeceğim hiçbir şey yok. Fizik gücüyle de oynuyor zaten. Hani o fizik gücü yine bazı şeyler yapıyor. Gol attı. Topu taşımasını sağlıyor ileriye takımın. Ama özellikle bu tek paslarda takım oyunuyla ilgili bazı sıkıntıları hala var. Mesela burada top ayağında, yani Sara'nın önüne bıraksa çok net bir pozisyon yakalayacak Galatasaray. Yani 4'e 4 gelecek arka tarafta Osimhen'le birlikte. Kendisi de tersten bindirirse çoğunluk sağlayacak Galatasaray. Ama Barış Alper burada ne yapıyor? Topu alıyor. Geriye Mertens'e, o da geri Kaan'a dönüyor ve atak bitiyor. Sara'nın yaptığı koşu, gösterdiği top boşa çıkıyor. Özellikle ben Galatasaray'ın Sara'yı bu anlamda kullanma konusunda sıkıntı yaşadığını düşünüyorum. Çünkü top ayağına geldiğinde bazı oyuncular, mesela Icardi geriye gelip top aldığında Sara'yı kaç kez top, yani önü boşken göstermesine rağmen kendisini Sara'ya bir türlü topu atmıyor. Çünkü çok ağır. Hızlı düşünen oyuncular, hızlı oynayan oyuncular olduğu zaman ben Sara'dan çok daha fazla verim alınacağını düşünüyorum bu anlamda. Barış Alper'le ilgili bir görselimiz daha var. Burada rakibin yine yakaladığı ilk yarıdaki en organize geldikleri pozisyon diyelim. Barış Alper'in o defansif farkındalığının düşük olduğunu anlatmıştık. Bu pozisyonda Barış Alper'i iyi izleyin. Adam Sara'yla birlikte top ayağında olan oyuncu geliyor. Sara'yı geçiyor. Pasını veriyor. Barış Alper şu okla gösterdiğim yere doğru gidip önünü kapatmak varken oyuncunun sadece izliyor ve arkasında kalıyor. Bakın burada aslında oyuncudan daha hızlı okla çizdiğim yere doğru gidebilir. Ama ne yapıyor Barış Alper? Defansif farkındalığı olmadığı için oraya doğru gitmiyor. Yani oyuncu çizgiye doğru itmiyor. Oyuncu geçiyor gidiyor oradan, Barış Alper koşusunu kesiyor. Yani şu tehlikeli pozisyonda Davinson ayağını uzatmasa karşı karşıya kalacak oyuncu. Barış Alper orada koşuyu bitirdi ve pozisyonu izlemeye koyuldu. Barış Alper'in özellikle bu defansif farkındalığı olmadığı için ben Barış Alper'in bek oynayabileceğini kesinlikle ve kesinlikle düşünmüyorum. Kanat bek konusunda da şüphelerim var. Bu anlamda Şalay çok daha farkındalığı yüksek ve topla ilişkisi daha iyi olan bir oyuncu. Fizik anlamda Barış Alper'le tabii ki kıyaslanamaz ki onun da fiziği bence iyi. Farklı özellikleri var ama dediğim gibi eğer böyle üçlü oynayacaksak ligde bence Barış Alper yerine Şalay'ın kanat bekte değerlendirilmesi gerekiyor. Genel olarak özetleyecek olursak Galatasaray için 3 puan tabii ki çok önemliydi ama yine Okan Hoca'nın değişiklikler konusunda sıkıntı yaşaması, yine 3-0 öne geçtiğimiz ilk yarısını önde tamamladığımız bir maçta sıkıntı yaşadığımız, puan kaybıyla burun buruna kaldığımız bir maç oldu. Genel olarak benim değerlendirmem açıkçası Okan Hoca'nın artık bu oyuncu değişikliği, maç içerisindeki sistem değişikliği konusunda inat etmemesi veya bazı oyuncuların gönlü olsun diye kendi taktiğine, kendi oyun anlayışına ihanet etmemesi. Bence ihanet ediyor. Yani şöyle ki gönlü olsun diye Batshuayi'nin, Kerem Demirbay'ın, Mertens'in bu oyuncuları Icardi'nin oyunda tutması Galatasaray'ın oyun gücünü azaltıyor. Oyun pratiğini baltalıyor. Bu anlamda Okan Hoca eğer bunları çözerse zaten Galatasaray gerçekten durdurulamaz bir takım olur. Yani bugün biraz daha şansımız yanımızda olsaydı, biraz daha vuruşlarda iyi olsaydı, kaleci de günündeydi. İlk yarı 5-0 6-0 olmaması işten bile değildi. O yüzden yani Galatasaray'ı tebrik etmek lazım. Eleştireceğiz tabii ki. Biz burada Okan Hoca'yı eleştiriyoruz. Okan Hoca yanlış yaptığı zaman eleştiriyoruz. Doğru yaptığını da övüyoruz ki bugün her ikisini de söyledik. Olumlu yanlarını da olumsuz yanlarını da söyledik. Kasımpaşa ve Rigas maçı ders olmalıydı ama üçüncü bir ders daha yaşadık. Umarım Beşiktaş maçında da benzer şeyleri veya bir sonraki maçlarda benzer şeyleri yaşamayız. Videoyu bitirmeden önce hatırlatmamızı da yapalım. Videomuzu beğendiyseniz eğer kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bizlere destek olursanız çok seviniriz. Bugünlük bizden bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.